Milli Edebiyat döneminin Milli Edebiyat'ın temsilcileriyle devam ediyorum. Şimdi burada e, temsilcilerin hepsini alamadım. Öyle bir görsel <laughs> bulamadım daha doğrusu. E, fakat en azından burada kaç tane isim bulmuşum? E, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane isim sizin karşınızda. Hiç paniklemeyin. Zaten biraz sonra oluşturduğum bir şifreyle yine bu temsilcilerini görmeye çalışacağız. Şimdi e, hazır önümüzde bu temsilcileri varken şöyle görsellerinden de bir öğrenelim onların kimler olduğunu. Ömer Seyfettin, Falih Rıfkı Atay, tabii ki Halide Edip adı var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, tabii ki Ziya Gökalp, çok bahsettik ondan. Ali Canip Yöntem, Mehmet Fuat Köprülü ve Reşat Nuri Güntekin. Biz bu isimlerin aslında özellikle Reşat Nuri'yi, Yakup Kadri'yi, Halide Edip'i, Ziya Gökalp'i, Ömer Seyfettin'i biliyoruz. Bazı e, yeni isimler de olacak. Şimdi biraz sonra karşımıza çıkacak. Ama dediğim gibi gençler hiç sorun değil. Onu da zaten şifreden yola çıkarak aklımızda tutacağız. Bakalım şifremiz neymiş? Bu şifreyi ben oluşturdum. Yani başka yerde yok diye böyle hava atabilirim size. İnternet ortamında farklı şifreler de var ama bu dediğim gibi bana ait bir şifre ve iki sanatçı hariç bu şifre sayesinde Milli Edebiyat döneminin birçok sanatçınız, sanatçısını aklınızda tutabiliyorsunuz. Şimdi zaten şifremiz fark ettiyseniz milli hayallerimiz diye başlıyor. Biz hangi dönemdeyiz? Milli Edebiyat dönemindeyiz. Demek ki Milli Hayallerimiz şifresi Milli Edebiyat dönemini aklımıza getirecektir. Bir kere buradan bir sıfır öndeyiz. Şimdi M ile başlıyorum. Şu küçük yazdıklarım şifreye dahil olmayanlar olacaktır. Zaten onu anlamışsınızdır. Ee, bu M, Mehmet Emin Yurdakul'u hatırladınız. Bir önceki videoda demiştim ki onun Cenge Giderken diye bir şiiri vardı. Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. İlk mısrasını hatırladık. O yüzden bu Mehmet Emin Yurdakul olsun mu? Olsun. Devam ettim. H kare, Y kare, R küp, M küp. Demek ki M ile, R ile, Y ile ve H ile başlayan birçok sanatçı olacak. Bunlar o anlama geliyor gençler. H kare dediğimizde aklımıza bir kere biraz önce saydım Halide Edip adı var gelecek. Bir de bir sonraki sayfada göreceksiniz. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Tamam, cepte. A kimler olacakmış? Ali Canip Yöntem'i hatırladınız. Genç Kalemler dergisini çıkarmıştı iki arkadaşıyla beraber. Birisi Ali Canip Yöntem olacak. Birisi de Aka Gündüz olacak. Biraz sonra göreceğiz. A'yı da hallettim. Y'yi, şu A'ları hallettim yani fark ettiyseniz. Y'ye geldiğimde Y kare. Demek ki iki isim var burada. Birisi Yakup Kadri Karaosmanoğlu, diğeri de Yusuf Akçura. Bunu da hallettik. A'yı zaten halletmiştim. E'ye geldiğimizde Ebu Bekir Hazım Tepeyran diye bir ismimiz vardır Milli Edebiyat döneminde. E de odur. Geçtim. Reküp. Aman Allah'ım. Demek ki çok fazla. Reküp de Refik Halit Karay bir.
Şöyle yavaşça açayım sizin için. Refik Halit Karay bir, Reşat Nuri Güntekin iki, Rıza Tevfik Bölükbaşı üç. Bu da cepte. Hayallerimizde ne vardı? Tekrar alıyorum. Alt çek çok yapacağım, kusura bakmayın. İ vardı. İbnür Refik Ahmet Nuri sekizinci diye bir isim vardır. Bu dönemin tiyatro yazarıdır. M vardı. Yine dönemin tiyatro yazarı vardır. Müsahipzade Celal vardır. Küp olduğuna göre iki isim daha lazım bize. Mithat Cemal Kuntay vardır. Mehmet Emin Yurdakul'u başta söylemiştim. Bir de Fuat Köprülü'nün ilk ismi Mehmet Fuat Köprülü'dür. O mekübü de öyle yapmışım. Z kim? Tabii ki Z de Ziya Gökalp. Gördüğünüz gibi gençler, demek ki burada e, Ömer Seyfettin ve Falih Rıfkı Atay haricinde aslında biz birçok ismi, şöyle acaba kaydırdığımda gözüktü mü? Gözükmedi. Birçok ismi şifre sayesinde aklımızda tutabiliyormuşuz. Şöyle hadi beraber tekrar edelim. Çalışırken de böyle yapın. Şifreye çalışırken. Mehmet Emin Yurdakul, Halide Edip Adıvar, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Ali Canip Yöntem, Aka Gündüz, Aka Gündüz şu olsun, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yusuf Akçura, Ebu Bekir Hazım Tepeyran, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Rıza Tevfik Bölükbaşı, aferin bana çok iyi sayıyorum. İbnür Refik Ahmet Nuri sekizinci, maşallah. M'deyim, Müsahipzade Celal, Mehmet Fuat Köprülü, Mithat Cemal Kuntay, çok heyecanlandım. Z'ye geldim, Ziya Gökalp. Ömer Seyfettin zaten Yeni Lisan makalesini yazmıştı. İmzasız olarak yayımlamıştı ama bunu biliyorum. Falih Rıfkı Atay'ı da herhalde aklımızda tutarız. Şimdi bu dönemin bir de topluluğu var. Ziya Gökalp'in etkisiyle aruz ölçüsünü bırakıp hece ölçüsüyle yazmaya başlıyorlar. E, Cumhuriyet döneminde de devam edecekler yazmaya. Beş hececiler dediğimiz bir topluluk vardır. Onların da şifresi Heyof'tur. Açıyorum. İleriki videolarda sanatçılarımızı anlatacağım için şimdilik buraya yazmadım gençler. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafiz Çamlıbel. İşte bu şifrede beş hececileri temsil ediyor. Umarım aklınızda kalmıştır. Yazıp aynı benim biraz önce yaptığım e, alıştırmada olduğu gibi yazıp yazıp kendi kendinize tekrar ettiğinizde temsilcilerini aklınızda tutacağınızdan eminim. Haydi size kolay gelsin. Diğer videoda görüşmek üzere.